Evet sevgili teraziler. Kartlarımızı hemen karıştırıp açalım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğen butonuna basıp zil butonunu da aktif kılmayı unutmayın. Çünkü yeni videolardan haberdar olmak için. Bu arada tabii ki görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sevgili arkadaşlarım, şimdi ilk kartımız hemen şunu göstereyim şuradan. Şöyle yapayım. Şimdi güzel bir başlangıç var. Denge kartı. Söylenmemiş sözler, bastırılmış duygular bir yanıyla kullanılmamış enerji potansiyelini bize gösterir. Yani orta yolu bulmak, artık hiçbir şeyi abartmadan hareket etmek. Dünkü alışkanlıklarımızı terk ettiğimiz, artık onlarla vedalaştığımız yeni bir süreç bizim için. Yani stil ve tarz değişikliği bir yanıyla aşkta artık cümlelerimizi de değiştireceğimizi gösteriyor bize. Sizi rahatsız eden bir şeyler var belli ki burada. Çok sizi ne derler, duygusallığa hapsetmiş biraz bu yaşadıklarınız. Hani böyle ağız dolusu, hani hıçkırarak ağlasam yeridir dediğiniz bir zaman dilimini gösteriyor. Ama az kaldığını söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Yani bu durumdan hani çıkabilmeniz için birazcık daha hani sabretmeniz gerekiyormuş. Şimdi bu kartımızın verdiği mesajda, yani konuşmak bir kere, hani derdimizi anlatmak bize iyi gelecek. Aklımızda çünkü çok soru işareti e, oluşmuş. Yani bizi rahatsız eden her neyse bir kere onlar açığa çıkmalı. Burada çünkü bizimle uyumlu olmayan, yani bizim tam zıttımız olan bir ilişki, eş ya da arkadaşlık durumundan bahsediliyor. Bazen hani o zıtların uyumunu yakalamak gerçekten çok zordur ama istikrarlı bir devamlılığa bizi yöneltir. Bu, bu ilişkide umut var mı yok mu sorusunu eğer kafanızda soruyorsanız, buradan güzel bir ilişki çıkarmak, güzel bir karışım çıkarmak mümkün olacak. Bir rahatlama yaşayacaksınız. Merak etmeyin yani. Hani üzüntüleriniz, kuruntularınız, sizi mutsuz eden durumlarınız hepsi e, geçecek. Yani az kalmış sevgili arkadaşlarım. Biraz daha sabırlı olmak gerekiyor.
Yani bakın, yenmek ve yenilmek duygusunun nasıl ağır bastığını görüyoruz burada. Çünkü çok istediğimiz bir şeyi kaybettiğimiz hissine kapılmışız. Ben şimdi kazandım mı, kaybettim mi bilmiyorum e, duygusu hakim. Ama mücadele etmek, fethetmek için bir güce sahibiz. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla burada kendinize güvenin bir kere. Ağır çatışmalar e, burada biraz son buluyor. Gücünüzü asla e, siz olumsuzluk için e, kötüye kullanmayın. Yani karşınızdaki insanın hataları ya da çevrenizdeki insanların hataları ne olursa olsun e, sizden daha güçlü değiller. Dolayısıyla sizin gücünüz burada daha yüksek olduğu için siz buradaki dengenizi çok daha doğru ve yerinde kullanmak zorundasınız. Hata yapmanız e, sizin dışınızda başka insanları da etkileyecek. O yüzden sakin olmak lazım. Yani ilerleme bu süreç aşıldıktan sonra çok daha hızlanacak. Küçük engeller, pürüzler var. Ama şunu biliyoruz ki donanımlı ve yetenekli birisiniz. Yani bu konuda hani büyük bir tecrübe barındırıyorsunuz bir kere kendinizde. Yenmek ve yenilmek duygusu, hani bir savaşta ya da bir rekabette, ikili bir mücadelede yenen olduğu kadar tabii ki yenilen de var. Savaşta ya da bu karşılaşmalarda ya da ikili mücadeleler, mücadelede e tabii ki bazı şeyleri yapmak e, gerekli olabilecek. Adaleti elden de bırakmayacağız. Yani gereğini yapacağız. Yapılması gereken, hani istemediğimiz şeyler olursa da bunları yapmak zorunda kalacağız ama hiçbir zaman ne yaparsak yapalım hani adaleti, haksızlığı e, yapmayacağız. Yani buna ortak olmayacağız. Bize karşı yanlışlar varsa hayatımızda bir takım unsurlar, kişiler ya da hayatımızdaki insan bize yanlış yapmışsa biz onun yanlışına, onun yanlışı tarzında cevap vermeyeceğiz. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani bu yönetim mekanizması sizin bir kere elinizde. Hani siz güçlüsünüz. Gergin olabilirsiniz, agresif olabilirsiniz. Hani kavgaya düşmeyin demek istiyorum. Her zaman enerjinizi en sakin, en yüksek seviyede korumaya dikkat edin yani sevgili arkadaşlar. Çünkü etrafınızda kıskanılıyorsunuz belli ki sevgili teraziler. Bu durumdan rahatsız olan e, insanlar da var. Siz sahip olduklarınızı, hani gücünüzü, e, cesaretinizi öfkeyle değil, sakinlikle, akılla ve mantıkla lütfen. Yani yenilgiler olabilir, hatalar olabilir. Biz hiçbir zaman bunlara ortak olmayacağız bir kere sevgili arkadaşlarım. Şimdi Bakın, kaybetme korkusunun hakim bastığını gösteriyor. Bu öfkenin nedeni yenmek ve yenilmek üzerine e, başlayan bir süreç. Bizim tabii ki kaybetme korkumuzu da tetikliyor iç dünyamızda. Yani para bir kere e, her şey değil. Bu kayıpların, hani mal varlıklarının ya da elden verilen bir takım paraların ya da e, kazançların daralmasının bir nedeni var tabii ki. Ama tabii ki para her şey değil. Ama biraz değişikliğe ihtiyacımız olduğunu bize gösteriyor şimdi bakın kartlarımızda. Yani değişim, yani değişime direnmemek lazım bir kere. Hani dinlemeden e, bir şeye hayır demeyin öncelikle. Yani kaybetme korkusunu biraz büyütüyoruz kafamızda çünkü. Kabuğumuzdan çıkmayı deneyelim. Parayla ilgili konularla ilgili yaklaşımlarımızı e, değiştirirsek, kafamızı kabuğumuzdan çıkarttığımızda yeni e, değişimler, yeni gelişmeleri fark edeceğiz. Çünkü o kadar da çok karamsar durumda değiliz. Biraz ruh dünyamızda, yani psikolojimizde bu durumun çok fazla kafamızda büyüdüğünü, bizi çok meşgul ettiğini görüyoruz. E, yokluk duygusu, kaybetme korkusu ya da ilerleyen zamanda parasız kalma korkusu çok e, yoğun. E, bu kartımız diyor ki yani kendini bu kadar güvensiz hissetmene gerek yok. Çünkü güvendesin diyor. Yani güzel bir e, şeyle bizi uyarıyor kartımız. Çünkü hani bu duygular e, olumsuzluğa hapsedebilir. Hani olumsuz enerjileri hapsedebilir. E, daha farklı e, birbirini e, tetikleyen kaygıları da arttırabilir tabii ki. O yüzden lütfen bu saplantılardan kurtulun. Biraz değişin yani. Israrcı olmayın. Bildiğinizden, yani bildiğinden şaşmayan bir kişilik olmayın lütfen. Değişim gerekli, şart. Bu konudaki bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Tavrınızı da yumuşatmanız lazım. Bu korkulardan lütfen arının. Hani bağımlı, bağımlılık içeriyor bu. Yani kaybetme konusundaki bir bağımlılığımızı, hani para kaybetme korkusunu bize gösteriyor. Kader çarkı bizim bir bir kavşakta, bir virajda olduğumuzu gösteren bir karttır. Aslında işlerin yolunda gittiğini, hani şansın da kapıyı artık çaldığını, bunun için de önemli bir karar vermemiz gerektiğini bize anlatıyor. Yani geleceğiniz şekillenmeye başlamış sevgili teraziler. Değişim gerekli hayatın, çünkü bir dönüm noktası var önümüzde. Yavaş yavaş artık taşlar yerine oturacak. Şu andan itibaren artık her şey farklı olacak. Her kapanan sayfanın ardından yeni bir sayfanın bize açıldığını gösteriyor. Önümüzdeki seçeneklerden her biri farklı bir yere götürecek sizi bir kere. Değişim e, bizi gerekli, e, bizi güzel şeylere yöneltecek. İlerleyen zamanda hakikaten yani şansın da bizim yanımızda olduğunu göreceğiz. Bildiğinden şaşmayan bir tavırdan öncelikle çıkmamız gerekiyor. Biraz tavır değişikliğinin bizim için şart olduğunu gösteriyor. Çünkü yani bu kartla birlikte şunu söyleyebilirim. Değişimi kucaklayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yani bekleyiş içindesiniz belki. Normalde baktığımızda gerçekten uyumlu insanlarsınız. İyi bir takım arkadaşısınız zaten. Siz bir grup ya da bir arkadaş ortamında hakikaten çarkın önemli bir parçasısınız. Yani vazgeçilmezsiniz o anlamda. Hani sizi seviyorlar. Sizinle zaman geçirmek, sizinle bir şeyler yapmak, iş yapmak, zaman geçirmek için can atan insanlar var. Bu anlamda da uyumu yakalayabileceğinizi gösteriyor bu kart bize. Mekan değiştirmek gerekiyor bir kere. Yeni bir başlangıç yapacaksınız çünkü. Yeni bir ilişkiye başlayacaksınız belki. Her şey yolunda gidecek. Bunu göreceksiniz. Yani bu konuda kendinize güvenin. Önemli bir karar arefesi bu zaman dilimi, bu kader çarkı bize bunu anlatır. Evet, yeni bir sayfa açmış zaten önümüzde. Yeniden doğmuş ve zamanı artık bundan sonra çok iyi değerlendiren olacaksınız. Büyük bir fırsatla da yüz yüze zaten geleceksiniz. Bunu da göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Seçim yapmak gerekecek sadece. Ama değişime uyum sağlamış bir terazi görüyorum ben artık bu saatten sonra. Değişimi kabul etmişsiniz. Yani şöyle göstereyim. Tarih tekerrürden ibarettir. Yenilik gerekiyor. Ancak burada birilerinin onayını almanız gerekecek galiba. Bu hayatınızdaki bu değişimler konusunda hani para ve finansal konularda bayağı bir şey yaptık ya, yani kafa yorduğunuzu görüyoruz, bu konulara çok odaklandığınızı görüyoruz. İşte burada bu yeni yeni süreç için e, tabii ki birilerinin olurunu e, almadan bu iş olmayacak sevgili arkadaşlar. Görünen o. Maneviyat konusundaki, inansal konulardaki biraz yönelimlerinizin yoğunlaşacağı bir dönem. Sadece geleceğe yüzünüzü dönmek zorundasınız. Ayak uydurmak bizim için önemli olacak bu süreç için çünkü. Eskiye bağlı olan değil. Çünkü eskiye bağımlılık bizim yeniye geçişimizi biraz önünde engel. Bu, bu kartımız bizi bu konuda birazcık da tabii ki uyarıyor. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Dünden bugüne kadar geçen sürecinizde ne emek verdiyseniz, ne adım atmışsanız E, yani bundan sonraki zamanlarda bunların artık geri dönüşlerini, yansımalarını göreceksiniz. Çok işinize yarayacak. Siz belki boşa gittiğini düşünebilirsiniz ya da farkında olmayabilirsiniz, önemsemeyebilirsiniz, unutmuş olabilirsiniz ama onlardan güzel dönüşler hayatınızda size kendini gösterecek bir kere. Biraz kendimizi yenilememiz gerekiyor. Eski kafalı olmamak lazım artık. Çünkü yeni çıkış yolları her zaman önümüzde var. Biraz o değişimi lütfen, hani değişime açık olalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi tabii ki burada biz duygu kartlarımızı da açacağız bundan sonra. Hani orada da göreceğiz, bakacağız. Adalet kartı bizim için, hani biliyorsunuz ilahi adalet, artık dengenin sağlanması, e, geri dönüşlerin alınması, yani ilahi adaletin tecelli etmesi e, süreci. Şimdi ölçüyü asla kaçırmamak lazım sevgili arkadaşlarım. Yani bir kere ektiğimizi zaten biçeceğiz. Yani bu hayatta hepimiz için aynı şey geçerli. Ama ilahi adalet emin olun tecelli ediyor. Yasal süreçler eğer varsa bir kere sizin lehinize işliyor. İlahi adalet tecelli ediyor, yasal süreçler lehinize işliyor dedik ve mahkeme ile ilgili eğer şayet hani hiçbir durumunuz yoksa hukuki olarak bir mahkeme durumu da tabii ki gerçekleşebilir burada. Şimdi beklediğiniz sonuçları alacaksınız. Güzel de olacak sizin için. Artık biraz da keyiflenme zamanı, biraz yüzümüzün gülümsemesi gerekiyor artık. Bu kart bunu gösteriyor ve bu bir başarı kartı. Keyifli bir kutlama zamanını da anlatır. Kötülük yapanın cezası mutlaka onu bulacaktır. Ama siz lütfen yani dürüstlüğünüzden hiçbir zaman ödün vermeyin. Diğerlerine sakın uymayın. Başkalarının yanlışına ortak olmayın ya da onlar gibi davranmayın. Onlar hatalı davranmıştır. Siz de hani davranışlarınızda bu hataya lütfen düşmeyin. Çünkü hani biz burada tarafsız olmak zorundayız genel olarak. Ama kararlılığımız ve haklılığımız e, ortada. Bunu da görüyoruz. Emeklerimizin de karşılığını alacağız. Bu kadar iyi niyet, bu kadar çaba varken ortada bu haksızlık kimsenin yanına kalmayacak. Evet, şimdi burada bir e, hayal kırıklığı kartımız da var. Hani gerçeği biraz kabullenmek gerekiyor. E, bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. İlgilendiğimiz, eğer bir aklımızda olan bir sevgili varsa onu biraz e, yanlış olduğunu da bize anlatıyor. Karamsar bir tarafımız da var tabii ki bir yanıyla da. Gerçeklere biraz arkamızı döndüğümüzü görüyoruz. Yani biraz yalnız kalma ihtiyacımızın ağır bastığını görüyoruz. Yani bir şeyler e, ters gitmiş.
Ama biraz biz de kararsız kalmışız. Biraz geçmişe e, galiba odaklanmışız, görüyoruz burada. Bir şey olmuyorsa olmuyordur. Kendimize yeni bir yön seçeceğiz sevgili arkadaşlarım. Olan olmuş, bitmiş, geçmiş, gitmiş. Kaybettiklerimize değil, sahip olduklarımıza odaklanacağız ve yeni sahip olacaklarımızı yaratacağız burada. Umutsuzluk yok. Geçmiş hatalardan dersler çıkaracağız. Bize kalacak en büyük hazine, servet e, bu olacak bizim için. Şimdi Tılsım Kralı, bakın zaten bu kafamıza taktığımız parasal konular konusunda gidişat bize hep güzel mesajlar veriyor. Yani büyük düşünmek gerektiğini, artık altın altın gibi fırsatların önümüzde olduğunu, temelinin sağlam olduğunu, herkesin de hani bir yanıyla da bu kadar tabii ki güzel gidiyor. Bu kazançların, kazanımların bizde yarattığı, dışarı yansıttığımız bir görüntü de var tabii ki, yani bir enerji de var. Hem görsel olarak hem maddesel olarak hem de enerjisel olarak birilerinin dikkatini çekiyor olacağız. Özellikle bu süreçte. Başarılı bir noktadır bu Tılsım Kralı. Arzuladığınız, istediğiniz her şey ne konusunda gerçekten rahat ve ferah konusunda kazançlarınız artacak sevgili arkadaşlarımız. Yani başaramayacağınız bir şey yok. Yani yeter ki hani kendinize inanın burada. Önemli olan kendinize inanmak. Bir, bir şey yaparsınız, kazancınızı ikiye katlarsınız. Hiç ummadığınız bir gelişme olur. Birden bir bakarsınız, aa kazançlar artmış. O yüzden yani bu yolun sonu zenginlik işin aslı, öyle söyleyeyim e, özetle. E, bundan gurur duymanız lazım. Güzel bir kart bizim için. E, bütün bu şeylerin e, kaygılarında yersiz olduğunu bir kez daha bize ispatlamış oldu bu kart. Şimdi burada tabii ki bazı dış e, kişilere, yani üçüncü kişilere dikkat etmek gerektiği konusunda bizi uyaran bir kart. Yani davetsiz misafirler ya da kaybetme riski. Yani içinde birçok neden olabilir. Bazı şeyleri reddetme ya da bir hastalığın başlaması da hani olabilir. Kartın genel e, mesajında e, söyleyebileceklerim hani bunlar. İstenmeyen durumlarla karşılaşabiliriz özetle. Asla vazgeçmek yok. Biraz daha dayanacağız. E, çünkü sahip olduklarımıza e, sımsıkı sarılmak mecburiyetindeyiz. Savunma pozisyonu devam ediyor. Bir süre daha bu böyle devam edecek. Savunmada olacağız. Reflekslerimiz hızlı olacak, güçlü olacak. Çünkü beklenmedik olaylar hani önümüzde. Biz bizim hoşlanmadığımız ya da bizim iyiliğimizi düşünmeyen, çıkarlarına ters düştüğümüz insanlardan bahsediyoruz burada tabii ki.
Onlara biraz dikkat sevgili arkadaşlarım. Dirençli bir yapınız var zaten. Güçlüsünüz de. Şimdi bu kadar para kazanıp bir statü kazanacaksınız ya da göz önünde olacaksınız belki başladığınız işte. Gözler üzerinizde. Dolayısıyla bundan rahatsız olan insanlar olacaktır. Kontrolü elden bırakmak istemeyeceğinizi zaten hani görüyoruz. Bu süreçte belli ki kimseye de güvenmeyeceğiz. Hani var gücümüzle de mücadeleye devam edeceğiz. Ama asla olmaz lütfen demeyin. Biraz esnek planlar yapın, değişebilir planlar yapın. Ee, size çok şey kazandıracaktır bu değişebilir planlar. Çünkü bir plan yapabilirsiniz ama bu plan değişebilir. Her an değişebilir. Ee, yeni gelişmede yeni esnek planlar yapabilmeyi, bunu da normal kabul ederseniz çok çok rahatlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ama güzel yani en azından şunu biliyoruz, yeni başlangıçların içerisinde güçlü bir konumda olduğunuzu görüyoruz. İnsanların özendiği ve kıskandığı bir noktada, gözleri hani ne yapıyor bu diye dikkat ettiği bir noktada olacağımızı zaten görüyoruz. Bu güzel bir şey. Ve kimseye de güvenmeyen, kontrolü çünkü elimizde tutmak isteyeceğiz. O yüzden de dikkatli davranacağız. Şimdi son kartımız bizim için karanlığın sonundaki aydınlık. Bakın zaten hani başarı yani bizimle. Bunun çok tatlı mesajları var bir kere şey biliyorsunuz arkadaşlarım. Yani karanlıktan çıkıyoruz artık. Etrafımıza daha neşe saçacağımız, daha keyifli davranacağımız, İnsan ilişkilerimizin çok daha güzel ve sosyalleşeceği bir zamana giriyoruz. Güzel haberleri kutlayacağımız ortamlar yaşayacağız. Yani büyük bir dertten kurtulduğumuzun artık yeni kutlamalara hazır olduğumuzun göstergesi. Bu pozitif enerjiyi korumaya devam etmek lazım. E, kafamızdaki soru işaretleri bir kere silinecek. E, bunu gösteriyor. Mutluluğumuz gerçekten yani tavan yapacak. Çok mutlu olacağız. Keyifli zamanlar bizi bekliyor sevgili arkadaşlarım. Neşeli, neşeli e, başarı, mutluluk, e, yani kurtuluş, aydınlık hep şu anda daha net, e, netlik kazanıyor. Şimdi duygu kartlarımızdan da hemen açalım beş tane. Bu da geldi. Bunu da açalım bari. Hemen açalım.
Şimdi bakın, hani gerginlikler, e, tartışmalar yaşanabilecek. Hani sakinliğimizi korumamız gerekiyor demiştik. Yani kartlarımızda kavgacı olmamak gerektiğini söylemiştik burada. E, Kılıç beşlisi çıkmıştı çünkü. E, yine aynı konuda u, u, bizi uyaran bir kart çıktı. Yani tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz enerjiler olabilir. Bizi sıkıntıya sokacak durumlar yaşanabilir. Bu konuda lütfen hani duygu kontrolünü elden bırakmayalım, dikkatli olalım. Yani biz bilirsek bazı şeyleri, e, ona göre bilirsek bazı şeyleri ona göre de nasıl davranacağımızı biliriz. Yani bizi korkutmaz o zaman yaşanacak olumsuzluklar. Şimdi hakikati saklamak, bir takım gerçekleri gizlemek, olanı e, olduğu gibi yansıtmamak durumlarıyla karşılaşabiliriz. Yani kendimiz açısından, yani her gerçeği ortaya bir kere koymayacağımız e, durumlar yaşayabiliriz. Ve burada şunu söyleyebiliriz. Yani içimiz kan ağlasa da e, kızılcık şerbeti içtim diyeceğiz. Yani içimi, yani hani mutsuzluğu bile e, gülümsemeyle e, süsleyeceğiz. Öyle bir süreç. Şimdi bu bizim döngü kartımız, üçüncü kartımız diyor ki çaba, e, istediğimize ulaşmak uğrunda çaba e, harcamak ve uğraş vermekten, yani tabii çok çalışmak ve çok emek vermenin e, bize e, bizi götüreceği yolu gösteriyor. Sen diyor bu süreçleri yapmak için ne oturup ağlaman ne şey yapman, yani çaba, emek harcaman gerekecek. İnançların uğrunda vazgeçmeden mücadele etmek e, gerektiğini e, söylüyor duygu kartlarımız bize. Şimdi bilinç altında tabii ki korkuların, işte e, endişelerin, uykusuz gecelerinde bu yaşanan e, şeyden sonra e, devreye de girebileceğini söylüyor. Özellikle hani belirsizlikler bizi ürkütecek ama her belirsizliğin ardından bir aydınlık vardır yani. Hiçbir şey hani boşuna da yaşanmıyor ama bizim nasıl yönetebildiğimiz daha çok önemlidir ya burada sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla bir takım gerçekler açığa çıkacak bu süreç içerisinde. Yüzleşmeler ve hesaplaşmalar ve ger- yani yaşanacak ve gerçekler hani konuşulacak. O yüzden e, gerçek bir e, hani hayattaki bir mahkeme süreci önümüzde gösteriyor bize. Şimdi evet, aşk konusunda bir e, dişil eril kartlarımızı da son kez bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Zil butonunu aktif yaparsanız, beğen butonuna da basarsanız tabii ki çok mutlu olurum. E, bu arada görüş ve önerilerinizi lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişi ya da sevdiğimiz kişi Ne düşünüyor? Bir bakalım. Evet sevgili teraziler, kadın teraziler. Bakalım sevdiğimiz insan ne düşünüyormuş hakkımızda? Aa, ben zamana bıraktım diyor. Bekliyor. Yani aceleci davranmayacakmış. Peki sevgili erkek teraziler için sevdiği insan, bakalım aklındaki kişi hakkında ne düşünüyormuş? Evet. Ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Yani karşınızdaki partneriniz ya da aklınızdaki kişi kafasına uygun birini bulduğu an evlilik düşünüyormuş. Uzatmak istemiyormuş yani flört ilişkisini uzatmayı planlamıyormuş. Evlilik e, kararı varmış. Güzel haftalar, güzel günler olsun sevgili arkadaşlarım.